Yeni bölümden herkese merhaba. Ben Murat. Normalde biraz daha level atlayıp hatta bir odada falan daha yapıp ondan sonra videoyu ilerletecektim. Yani kayda girecektim. Biraz daha para kazanmak açısından. Ama oyuna büyük bir içerik güncellemesi geldi. O içerik güncellemesi geldiği için de ben de video çekmeyi doğru buldum. En azından yeni çıkan içerikten herkes haberdar olsun diye. Bayağı bir çünkü değişiklik yaptılar oyun içeriğinde. Hepsini şimdi bahsedeceğiz. Yani şunu da koyalım gitsin. Buraya bakalım. Buradan da rastgele birini yap. Buradan biber yapalım. Bu arada bu biber yapmak için yabani ot gerekiyor. Onu da doğadan toplayabiliyorsunuz. Yeni güncellemeyle beraber geldi bu da. Onu da yine şimdi gideriz içeriye gösteririz. Bu olmamış. Olmuş bu. Bu da olmuş. Aynen bunlar olmuş. Bu olmamış, olmamış ve olmamış. Buradaki fıçıları birazcık arttırabiliriz belki. Gerçi şu an idare ediyor ama biraz daha arttırabiliriz. Şimdi şunları bir... Ha, mumu koymayacağım ben. Şu adam mum yakacak mı onu merak ediyorum. O yüzden bir açalım. Gelsin bakalım mumu yakabiliyor mu? Mum koyabiliyor mu daha doğrusu kendisi. Şunun yerine de bunu koy. Bu arada niye bu biranın birini koymuş ki? Heh. Şu fazla suları da şuraya koyalım. Burada mum bıraktım ben bilerek. Buraya gelen uşak normalde özellik olarak mumları doldurur diyor. Ama acaba sadece... Aa, dolduruyormuş. Sadece yukarıya mı dolduruyor diye düşünmüştüm. Ama hepsini dolduruyormuş mumların. Güzel. Peki stoktan mı gidiyor mumlar? Hayır. Yani mum almamıza gerek kalmadı o zaman. Bu baya baya kendi cebinden mum dolduruyor. Güzel. Şimdi onun dışında gördüğünüz gibi şöyle bir sulama kabı geldi. Artık bitkileri sulamak gerekiyor. İlk toprağı oluşturduğunuzda ilk önce suluyorsunuz. Ondan sonra ekin ekiyorsunuz. Ve ondan sonra 3 günde bir tekrar sulamaya devam etmeniz gerekiyor. Baya baya değiştirdiler. Mesela eskiden şu üzümler mesela bir tane ortaya koyuyordunuz. Bu 6 kare alanı kapsıyordu. Şimdi her kareye bir üzüm şekli koyuyorsunuz. Ve aynı kare alanda çok daha fazla üzüm elde etmenizi sağlıyor.
Bu tarz değişik tarım eklentileri geldi. Onun dışında mevsimler eklendi oyuna. Şuradan göstereyim. Pardon. Şu an ilkbahardayız mesela biz. İlkbahara göre hava koşulları ve aynı şekilde ekinler ve ağaçlar da ilkbahara göre. Mevsim değiştikçe meyve ağaçları değişecek. Yani meyve verme süreçleri değişecek. Mesela ilkbaharda meyve veren ağaçlar başka. İşte kışın meyve verenler başka. Onlar tamamen gerçekçi olarak oyuna eklemişler. Onun haricinde yine aynı şekilde ürünler de öyle. Yazlık ürünler, kışlık ürünler diye ürünler de ayrılıyor. Şuradan şöyle bir yukarı gidelim. Buraya yeni bir bölge eklediler. Bu tarafta mıydı tam olarak? Tam yerini hatırlamıyorum da bir bakayım. Yok, bu tarafta değil. Solda o zaman. Burada değilse en soldadır. Aynen en solda. En sola gidelim. Yeni bir mağara tarzı bir şey eklediler. Bu arada burada ne var? Ha, buraya birikinti olmuş. Şu tarz oynama yeni mantarlar geldi. Böyle toplayabiliyorsunuz. Ve bunları yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Yabani mantar. Bir de bunun diğer çeşit bir mantarı daha var. Aynen buraya. Şurada da dediğim gibi. Yabani bitki var işte. Bunlarla biber yapılıyor. Bunları toplamanız gerekiyor. Bunları yetiştiremiyorsunuz. Yabani bitki yetişmiyor. Sadece toplayabiliyorsunuz etraftan. O yüzden birazcık oyun sizi her şeyi üretme biraz da topla mantığına getirmiş. Buradan içeri girdiğinizde herhangi bir sıkıntı yok burada. Yaratık falan yok. Hatta taşlar falan da var etrafta. Onları da kırabilirsiniz taş lazım olursa. Şuradan bir portal var. Buradan böyle bir yere geliyorsunuz. Burada tarifler var ve tarifler sizden bir gereksinim istiyor. Tarif parçası. Bunlar size belli levellerde, işte belli başarılarda hediye olarak size geliyor. 5'er tane, 10'ar tane geliyor. Ve bu tarif parçaları kullanarak yeni tarifler alabiliyorsunuz. Eskiden böyle değildi tarifler. Direkt T'ye basıyordunuz. Burada tarifler vardı. Bak burada artık tarifler yok. Burada yemek logosu vardı. Oraya basıyordunuz. Aynı bunlar gibi. Buradan yemek tarifi açıyordunuz. Artık tarifler buradan açılıyor. Buraya geliyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Burada açıyorsunuz. Hatta açabiliriz şöyle bir şeyler. Mesela ne açalım? Mesela patates kızartması. Bunu açalım. 5 puanmış. Yapabileceğimiz şeyleri açalım da. Elimizde olan malzemelere göre çünkü şey yapalım. Mesela salata yapabiliriz herhalde. Tam bu ikisi yeter. Bunları alıyorsunuz. Direkt bak gitti. Artık bu tarif masanıza eklendi. Direkt aynen solda da geldi zaten. Direkt sizin yemek masanıza ekleniyor bunlar.
Tarifleri bu şekilde yaptılar. Artık yemekleri bu şekilde öğreniyorsunuz, yeni yemekleri. Başarı levelleriyle değil. Tamamen puanlarla satın alıyorsunuz. Daha doğrusu tarif parçaları ile. Benim hoşuma gitti açıkçası. Biraz daha oyunu geliştirmeleri ve bu açıdan özellikle şu bahçeleri geliştirmeleri bayağı hoşuma gitti. Bu tarlaları falan mesela şu 6 kareye bir tane üzüm gelmesi ve o üzümden sadece 2 tane vermesi bayağı can sıkıcıydı. O güzel olmuş. Ama tabii kötü yanı artık sürekli sulamanız gerekiyor 3 günde bir. O birazcık işte iş yükü yapabilir size. Şuradan boş şeyleri bir dolduralım. Bu arada etrafı hayvan eklemişler. Böcek eklemişler. Yani mesela burada arı var. Yine kelebek var. Aşağı tarafa gidelim. Orada göle ördek eklemişler. Onlar yoktu. O tarz görsel düzenlemeler eklemişler oyuna. Onlara da bakalım. Hem de orada ağaçlar varsa bu mevsime uygun. Onları toplarız. Burada mesela gördüğünüz gibi ördekler doluşmuş. Hatta bazen de sesler de çıkartıyorlar. Aynen böyle. Bayağı güzel olmuş. Bakalım bakalım başka. Buralarda herhangi bir şey var mı? Şurada mantar var sanırım. Aynen, bu da diğer mantar. Civciv mantarı. Diğer bir mantar türü bu da. Bir yaban mantarı var, bir de civciv mantarı var zaten. Benim gördüğüm. Belki başka mantar vardır ama henüz görmedim. Bunlar genelde böyle ağaçlara yakın yerlere çıkıyor. Şunlar şey normal çer çöp. Yine de alalım. Bunları da ufak tefek yakacak olarak kullanabiliyoruz çünkü. Çıkalım bakalım yukarıya. Ha, ekstradan bir şey geldi, ona bakacaktım şuraya. Gelmemiş. Yine aynı şekilde bir ağ iki kümes yapabiliyorsunuz maksimum. Oraya bir ekleme gelmemiş. Bu arada oyuna güncelleme notlarına göre 32 tane yeni tarif eklenmiş diye okumuştum. Tekrar bir kontrol edeyim şuradan. Ha, 32 tane yeni mahsul eklenmiş oyuna. Maksimum level sayısı 50'ye çıkartılmış. Artık çok daha fazla level ve 50 olduğu için de levelin gereksinimleri düşmüş. Artık daha hızlı level atlıyorsunuz. Normalde mesela 6'dan 7'ye geçerken falan bayağı zorlanmıştık. Artık yeni başlayanlar zorlanmayacak. İlk 5-6 level bayağı hızlı şekilde geçecekmiş. Ve her itibar seviyesi atladığınızda her levelde 10 tane tarif parçası gelecekmiş. Yani ben nereden bulacağım derseniz işte oradan gelecek. Her level atladığınızda şuradan 10 tarif parçası gelecek. Bununla beraber 100 tane de yeni oyuna tarif eklenmiş. İçecek tarifleri, yemek tarifleri. Bayağı bir seçenek gelmiş. Hatta bizim elimizde olan açık olanlara bir bakalım. Bayağı bir açık tarif vardı elimizde. Mesela bu kremalar gelmiş. Lor gelmiş. Bunlar bizde yoktu. Makarna hamuru gelmiş. Hepsi önemli. Şu biber geldi. Biber için normalde önceden normal biber ekmeniz gerekiyordu bahçeye ve ekilen biberden işlem yapmanız gerekiyordu. O bayağı uzun sürüyordu. Şimdi direkt toplayıp getirip bu işi hızlıca bir şekilde halledebiliyoruz. Bunlar oldu ama şunların yerine yeniden bir koysak. Hangisinden yapalım? Senden yapalım. Evet, roz yapalım o zaman. İçine fark etmez ne koyduğumuz. Yine buradan da bir beyaz şarap. Şuradan artık üzüm şırası yapmamız lazım. Elimizdeki şıralar bitmiş. Aynen bunu gösterecektim tarifleri. Burada gördüğünüz gibi fırın tatlı patates, işte tost, koçan tatlı mısır bayağı bir bize şey geldi. Hatta şöyle sular falan da geldi. Bunları da artık önce üretip sonra yemeklerde sanırım kullanılacak. Henüz onları deneyimleme şansımız olmadı. Ama muhtemelen öyledir. Yani kemik suyu gibi, tavuk suyu gibi normal pilavlara vesaire koyuyoruz ya. O tarz bir mantığı olacak diye düşünüyorum. Üzerinde yazan ismine göre yani. Şunu da alalım. Şimdi dur, şunu koymamışız bak. Hep yanlış fare tuşuna basıyorum. Fare tuşuna basıyorum. O yüzden şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Tamam, bunlar da oldu. Bunlar da uygun yer varsa bir onları da yerleştirelim. Sanırım tariflerin fiyatlarında değişmeler olmuş. Çünkü artık daha fazla para gelmeye başladı. Önceden para kazanmak bayağı zordu. Ama şimdi bak sabah açtık. Sabahtan beri öğlene kadar 3 altın gelmiş bile. Yani günde ortalama 5 altın 6 altın alacak seviyeye geliyoruz ki biz önceden günde 1 altın 2 altın ancak kasıyorduk. Bu sistemde. O da bayağı güzel olmuş o açıdan. Burayı niye temizlemiyor? Bak bu da görüyor burayı, bu da görüyor. Bazen bug'a girebiliyor demek ki. Biz bir temizleyelim bunu. Bak buralar döküldü mesela. Bunları temizliyor ama burayı temizlemedi. Muhtemelen bug'a girdiği için. Bu arada level atlayan karakterler var. Onlara bakalım. 2 puanı var şimdi bunun. Buna versek ne oluyor? Daha geç mesai saati başlıyor. Buna verirsek aynen fiyat artışı oluyormuş. Yani buna verelim. Bu daha mantıklı şu an. Garson 4 puanı birikmiş.
Aynen, bunu da verdik. Artık biraları %16 daha fazla para satacak. Sonra da bu var. Onu da yaparız. Bu arkadaş 3 puanı birikmiş. Çalışanların mola ihtimalini düşürüyor. Bu da güzel. Bunu da açtık. Diğer ne durumda? Bunu da yeni almıştık ama daha hızlı yer temizlesin. Daha hızlı. Güzel. Bunu da hallettik. Bu neye bakıyormuş? Bakım, oda servisi, konaklama, güvenlik, personel denetimi, masa servis, temizlik, barda servis, servis tepsisi hazırlama. Tamam, hepsinin işleri şu an yolunda. Şu bir level atlarsa bunu birazcık arttırırız. Onun dışında iyi gayet. Çıkmışken birazcık taş toplayalım. Taşlar çünkü bizim inşaatlarda lazım olacak. Üst katta yeni oda yapacağım çünkü. Yeni otel odası. Orası için bize illaki daha çok taş gerekecek. Hatta ben şuraya birazcık koymuştum şöyle üretimlerden. Cilalardan. Biraz da bloklardan koyalım. Buradan da su getirip harç yaparız. Harç en son yaparız. Onun acelesi yok. İlk önce yuvarlak taşları ve kare taşları yapalım. Şu arı sesini bayağı fazla yapmışlar ama bayağı bir vızıldıyor. Bu arada bir tane meyve ağacı koydum çünkü meyve ağacı bir tane verdi bana pazardan. Artık alamıyorsunuz. Her mevsim sadece size bir ağaç satıyor şeyde, pazarda. Bir tane meyve ağacı alabiliyorsunuz. Ben de onu aldım, buraya diktim. Bayağı bir ayda büyüyormuş yani, bir mevsimde büyüyormuş ağaç. Artık orada bekleyecek. Şöyle bir güzelliği var. Ağaçları sulamanıza gerek yok. Öyle bir not düşmüşler güncelleme notlarına. Ağaçları sulamaya gerek yok ve ağaçlar artık her yere dikilebilir. Yani belli bir ekim alanı oluşturmanıza gerek yok. İstediğiniz her yere ağaçları dikebiliyorsunuz. Ve hiç sulamıyorsunuz. O kendi kendine evrimini tamamlıyor tabiri yerindeyse. Şimdi şuradan ben yeni yemekler deneyecektim de kızartma için ne gerekiyordu? Evet, sıvı yağ ve patates gerekiyor. Bakalım satılıyorsa alalım onun. Artık her ürün satılmıyor. Bazı ürünler satılıyor, bazı satılmıyor. Toplamayla gelen ürünleri satışını kaldırmışlar. Öyle bir değişiklik oldu oyunda. Patates var mı burada? Var. Tamam, 4 tane alalım patates. Bir de ne alacaktık? Yağ alacaktık. Yağ da gerçi yok herhalde burada.
Yağı da kendimiz yapacağız o zaman. Aynen burada olmayan şeyleri ya mevsimini beklemeniz gerekiyor ya da kendiniz üretmeniz gerekiyor. Galiba yok burada. Evet, yağ yok. Peki bir bakalım yağ üretimi yapabiliyor muyuz şu an? Yapıyorsak ne gerekiyor ona da bakalım. Sıvı yağ için. Aslında zeytinyağı yapılıyor olabilir. Burada yok. Beşamel bile var ya. Yani tereyağı var ama sıvı yağ burada görünmüyor. Şurada belki olabilir. Aynen, yağ yok. O üretim bitsin, oradakine de bakalım. Onun haricinde ekstra yeni bir makine gelmiş mi? Ona da bakalım oyuna. Evet, ezme makinesi gelmiş. Sertçe sıkar. Muhtemelen bu yağ yapıyor olabilir. Zeytinyağını falan. Yani zeytin koyup da içinden zeytinyağı yapıyor olabiliriz bu makineyle. Bu yeni gelmiş, yoktu. Ondan bir tane alalım. Konserve masası gelmiş. Turşu ve diğer yiyecekler yapabilirsiniz diyor. Bunu da almamız lazım. Tabi diğerleri zaten vardı. Bu ikisi yeni gelmiş. O yüzden onu alalım. Madem öyle almışken zeytin de alalım. Aslında zeytin de limitli veriyor. Sınırsız alamıyorsunuz ürünleri. Limit koymuşlar. O yüzden şöyle limitimizi dolduralım. O şekilde alalım. Hatta mısır yağı da yapabiliriz. Aynen. Satın al bakalım bunu. Bu arada aşağıya gidecektik biz meyve toplamaya. Meyve toplamadan geri geldik. Gerçi meyve var mıydı ona dikkat etmedim de. Olmayabilir. Çünkü bazı meyve ağaçlarında meyve yok şu an. Mevsimsel dönüşmeye geçtiği için artık çoğu ağacın meyveleri durmuş. Onlar kendi mevsimi geldiğinde deneyimlenecek. Yani mevsim gelmesi bir açıdan iyi bir açıdan kötü. Çünkü oyunda süreler çok uzun. Bir gün oynanış olarak size 15-20 dakika arasına mal oluyor. Gerçek zamanla. Yani oyunda bir ay geçirmeniz için burada ayla 28 gün. 4 hafta üstünden dönüyor. Çok uzun saatler harcamanız lazım. Bak buradaki ağaçlarda meyve yok mesela. Bunlarda meyve olması lazım normalde. Aynen, meyve yok bunlarda. Henüz olgunlaşmamış da olabilirler. Ara ara gelip kontrol ederiz. Normalde o iki tanesi, köşedekiler iki tanesi limon ağacıydı. Ama maalesef limon yok üzerlerinde. Mesela bu şeftali ağacıydı galiba. Bunda da yok.
Ya mevsimini bekliyorlar ya da dediğim gibi olgunlaşma sürecini bekliyorlar. Artık meyve bulmak biraz da zor. Yani meyveyi satın almamız gerekecek. Ama işte onda limitli olarak satıyorlar. Ve tanesi 9 gümüş bir tane meyvenin. Ve sınırlı. 10 tane satıyor mesela sana. Bir daha alamıyorsun belli bir süre. O açıdan bayağı sorun olacak gibi görünüyor ama bakalım. Bir şekilde yapacağız. Zaten şu bizim ağaçları dikip ağaçları büyütürsek meyve sorunumuz kalmaz ama işte ağaçları birer birer vermesi o da bir sıkıntı. Acaba bu ağaçlar gibi onlar da çoğalıyor mu? Ellemezsek etrafına dökülünce çoğalıyor mu? O da ayrı bir olay. Ona da bakmak lazım. 4 tane patates geldi de diğerleri daha gelmedi. Diğer siparişler. Onları da bekleyeceğiz. Şuraya su bari koyalım ya. Şarap marap bitmiş çünkü. Su bari içsinler. Aynen burada da yağ yok ya. Yok yani. Demek ki işte o dediğim gibi o sıkma makinesi geldi ya güncellemeyle gelen yeni makineler. Muhtemelen o makineden yapacağız onu. Bu neymiş? Sebze ve suyla yapılabiliyormuş. Peki neye gerekiyor sebze suyu? Şu an bize lazım mı? Ona bakalım. Domates sosu lazım. Yine domates sosu lazım. Yani sucuk efsane ya. Kıyma, bağırsak ve biber. Yani bildiğin gerçek sucuk tarifi koymuşlar adamlar oraya. İşte bağırsağı nereden bulacağız? Mesela birazcık. Yine aynı şekilde burada da bağırsak istiyor. Ama tabii geldi onu bul. Sarımsak lazım, soğan lazım, tereyağı lazım, reçel lazım. Bayağı bir şey lazım. Aynen bak sıvı yağ zeytin diyor mesela. O sıkma makinesiyle yapacağız demek ki. Zeytin koyup yapacağız ama demek ki işte bol bol buldukça bizim zeytin almamız gerekecek. Yoksa işler biraz sıkıntı. Yani oyunu birazcık daha aslında zorlaştırmışlar. Bakalım şu ateşi bir yakar mı inşallah. Bu arada bunları madem kullanmıyorum, bunları ben üstüme geri alayım. Yeni siparişler geldi. Saat 8 oldu. Soğuk başladı. Yak artık. Gerçi bu yakmayacak ki. Şu yakacak. Aynen yaktı. İyi bari.
Doğru. Uşak olan yakıyor çünkü diğeri yakmıyor. Yeni gelen makinelerimiz de geldi. Onları artık gece kuracağız. Çünkü şu an müşteri varken izin vermez. Gece o zaman üretimlerimize başlarız. Artık mısır yağıdır, zeytinyağıdır herhalde. Onlar vardır diye düşünüyorum. Gece onlara bakacağız. Şuradan Malta devam edelim. İçecekler ne durumda? Yıllanmamış, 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 yıllanmamış ve yıllanmamış. Ama bunlar şu ikisi bu gece hallolur. Şu ikisi de yarın gündüz hallolur. Ötekiler yarın akşama. Aşağı yukarı öyle yani. Evet, uşak da molaya çıkıyor. Bizim adam ne yapıyor yukarıdaki? Bu arada bu birkaç kere gitti, yenisi geldi. Maksimum herhalde 2 gün kalıyorlar. Genelde bir gün kalıyorlar ama maksimum kaldı 2 gün galiba. Bu arada bu mutfakta bizim yerimiz yok herhalde zeytin için falan ama buradan yer açabiliriz. Ama tabii ona da para gidiyor. Bayağı bir para. Bir altından fazla gidiyor bir kare için. Ki şuraya herhalde bir 6 kare lazım. Yani 6-7 altın para gidecek şurayı büyütmek için mesela. Sıkma makinelerini şuraya ikisine koysam aralarına herhalde girerim diye düşünüyorum. O yüzden ortaya koyalım. Normal üst kata koyabiliriz ama ya da şey yapabilirim. Şu iki arkadaşı üst kata koyabilirim. Üst katta yemek yaparız. Alt katta sadece ham maddeleri hazırlarız. Sonra üst kata götürüp üst katta yemek yaparız. O da olabilir. O konuda biraz kararsızlığım sürüyor. Ona bakacağız. Yemekler ne durumda bizim? Balık balık her şey bitmiş vallahi. Biraz çorba kalmış. Gerisi full lapa. Seriden bir yemek işine girmemiz lazım ama işte o da sıkıntı. Çünkü yapacak yemeğimiz yok şu an için. Tereyağı falan lazım bize. Krema lazım. O tarz şeyler lazım. İşte soslar moslar lazım ama onun için de gene süt lazım. İnek sütü diyor. Burada sadece süt diyor. Başka süt de mi var oyunda? İlginç. Bir dakika, şeker kamışı ne için? Ha, şeker için şeker kamışı. Ya şu biraz sıkıntı. Yabani bitki işi bizi biraz yoracak. Baya baya bizim gezip yabani bitki aramamız lazım etrafta. Neyse şöyle ufak ufak siparişleri bitirsek mi acaba? Son siparişi. Neyse 5 altın olsun da. 5 altın olduğunda kapatalım dükkanı. Çünkü şu makineleri falan yerleştireceğiz. Sonra uyku saatimiz geç kalmasın.
Yalnız şu koruma çok güzel dövüyor ya. Yani bize dövüyor süpürgeli ama bu ayrı bir dövüyor yani. Bunun tarzını seviyorum. Bu oyuna bir tane şey lazım ya. Çiftçi lazım. Bahçeyi falan sulamak için, işte ekinleri ekmek için vesaire. Ve bir de şu arka bölüme buraya bir tane aşçı lazım. Aa, seviye atladı. Aynen 3 puan oldu. Aynen %12 artsın fiyatlar. Bunu yapalım. Daha sonra buradan devam ederiz. Bu arada bu oyuna maaş da kesiyorlar bizden. O yüzden bir çıkıyor bir azalıyor. Bir çıkıyor bir azalıyor. Hadi dostum 5 oldu. Son müşteriler. Tamam bu bitsin. Şunları yerleştirelim. Bir bakalım onlara. Sana bu sefer bölümü fazla tutmak istemiyorum. Çünkü fazla bir içerik yok şu an için. Sadece ben güncelleme anlatmak için bölüm çekmek istedim. Bir de şu yeni gelen makineleri deneyelim en azından. Nasıl çalışıyor bir bakalım. Neler yapabiliyorlar. Bunları gerçi kendimiz de üretebilirdik muhtemelen. Dışarıdaki tezgahlarda ama onu beklemeyelim şu an. Aynen bak bunları buraya koyabiliyorum ya. Tamam sıkıntı yok. Şöyle ortaya da dursun mesela bu. Bu çok mu büyük? Biraz büyük ama durabilir. Şimdi bakalım. Aynen bak bu sıvı yağ yapıyormuş. Zeytinden yapıyor direkt yağı. Soya fasulyesinden et ikamesi yapıyor. Ve meyve, iki tane meyve koyduğumuz zaman meyve suyu yapıyormuş. Güzel makine. Bu ne yapıyor? Bu da reçel ve turşu yapıyormuş. Ha, bunun için boş kavanoz lazım, şeker lazım, yağ lazım. Yani her şeyin başı yağdan geçiyor. Aynen zeytinyağı yapıyormuş yağı. Güzel. Ha, normalde bakın bu şey ha, farklı şey gösteriyor. Zeytinden, ay çekirdeği tohumundan, Hindistan cevizinden ve yer fıstığından yapılıyormuş. Tamam zeytinden yapalım, diğerlerini alalım. Diğerlerine bakalım neymiş. Ay çekirdeği, Hindistan, yer fıstığı. Tamam bunu bir yapalım. Diğerlerine de siparişini verelim. Hindistan, ayçiçeği, yer fıstığı. Bakalım tabi varsa. Ayçiçeği yok, Hindistan yok. Yer fıstığı yok.
Yani yok. Mecburen zeytinden devam edeceğiz. Sen zeytin her geldiğinde buraya alacağız. Ya da diğerleri gelirse diğerlerini alırız. Tamam o zaman sıkıntı yok. Yeni makinede görmüş olduk en azından. Artık reçel neyden yapılıyor? Yağ neyden yapılıyor? Hepsini görmüş olduk. Hatta turşu bile yapılabilir. Parası da iyiymiş. İşte boş kavanoz yapmamız lazım. Onu da muhtemelen biz üretebiliyoruzdur kendimiz diye düşünüyorum. Bir bakmamız lazım ona. Mantıken üretmemiz lazım çünkü. İlla hazır almak zorunda değilizdir. Güzel. Şuna at şu fazla malzemeleri. İlk yağımız çıksın. Ondan sonra uyuyabiliriz. Hatta bir de meyve suyu yapalım. Meyve suyunda hadi limonata olsun. Yağı da 5 tane veriyormuş. Güzel. 3 zeytine 5 yağ veriyor. Pardon, 2 zeytine 5 yağ veriyor. Gayet güzel. Artık aynen kızartma yapabiliyoruz mesela artık. Sıvı yağımız var, patatesimiz var. O zaman kızartma yapalım. Bak orada başka tip yağ resmi gösteriyor ama basınca bizimkisi geçiyor oraya. Güzel. Tamam, patatesimizi yapsın o. Biz de uyuyalım. Hem de bölümü sonlandıralım. Evet, güncelleme videosu bu kadardı. Dediğim gibi ben birazcık daha bu levelleri kastan sonra yeni gelen şeyler geldikçe size gösteririm. Şimdilik burada bırakalım. Teşekkürler izleyenlere. Görüşmek üzere.